Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynadım. 250'lik bir görev oldu. Brawl Stars'ta bize mega kutudan ne çıktı bir düşünün. Size göreceksiniz. Seçtim, birazcık da çıldırdık. Arkadaşlar Geyl çıktı. İnanıyor musunuz? Bakın. Buradaki mega kutudan 51'de şey çıktı. Ne? Geyl. Arkadaşlar yani inanamıyorum. Geyl. Hatta arkadaşlar bunu abimlere söyleyeceğim. Hep bütün karakterlerim 20 rütbeliydi. En sonunda bir kromatiğim oldu. Arkadaşlar inanamıyorum. Mortis istiyordum ama Geyl çıktı. Yani arkadaşlar sizin için bir maç atacağım Gale'la. Sizin için bak. Normalde telefonumun şarjı az. Oynamayacaktım. Arkadaşlar bir kere Gale'la oynayacağım. Çok iyi ya. Arkadaşlar zaten bana uzun zamandır karakter çıkmıyordu. O yüzden çıkmış olabilir. İlk killimizi de aldık Gale'la. Arkadaşlar süper oynamıyor muyum Gale'la? İnternetim azıcık iyi çekse daha süper oynayacağım da. İnternet çekmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar siz de demişsiniz. Ya arkadaşlar iyi ki boşa gitti ya. Arkadaşlar Gale'la şu an en fazla 3 kişi öldürdük sanırım. Bilmiyorum ama. Arkadaşlar Gale'la çok iyi oynuyorum. Hatta profilimi de Geyl yapacağım arkadaşlar. Mavi koyarım belki. Onu da size gösteririm. Bu arada kanalımızın adı Kızancık TV. Abone olmayı unutmayın. Şimdi biz şu son adamı öldürmeye çalışalım. Şöyle abi gezinelim buralarda. Arkadaşlar nerede bu adam? Ha bakın buradaymış. Şöyle onu bir güzellik sürelim. O ölmedi. Ben şimdi onu söyleyeceğim biliyorum. Evet arkadaşlar Gale'la da ilk maçımızı yaptık. 2 rütbe yaptım. Arkadaşlar ama inanamadım ilk çıktığında. Kromatik çıkmasını beklemiyordum. Şöyle artık o zaman profilimizde de Geyl yapalım. Mavi yapalım. Güzel olmadı. Şöyle yapsak hesap bizde. Bir de sarı deneyelim. Arkadaşlar şöyle olsun artık bırakıyorum. Evet arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu Geyl Dede ile daha videolar gelmeye devam edecek. Bay bay.